Merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir soru çözeceğiz ve bu soru bize bazen olayları ne kadar basit düşünmemiz gerektiğini öğretecek bir soru. Gerçekten de çok güzel bir soru. Şimdi sorumuza bir bakalım. Diyor ki ilk yirmi üç asal sayının toplamı nedir diyor. Şimdi sınav anında bu geldi. Hemen ne yapacağız? Değil mi? İlk aklımıza gelen nedir? Şimdi ikiyi yazdık, üçü yazdık, sonra beşi yazdık, sonra yediyi yazdık, on biri yazdık, işte on üçü yazdık, on yediyi yazdık, on dokuzu yazdık, işte yirmi üçü yazdık, sonra yirmi dokuz, otuz bir, işte otuz yedi, kırk bir. Oo, bu nereye vardı şimdi? Böyle bir paniğe kapıldık şu anda. E neden? Daha bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tanesini yazdık. Bize yirmi üç, on tane daha var geriye. Bir de elliden sonra hangi sayı asal, hangisi değil. Yani şimdi sınav anında ne oldu? Bir sıkıntıya düştük şu anda, değil mi? Demek ki bu bu şekilde çözülmeyecek. Daha basit düşünmemiz isteniyor. Yani daha e, tabiri caizse ne, ne demek istiyor bize? Bir tilkilik var burada. Onu bulman gerekiyor. Biraz uyanık ol diyor. Şimdi bakalım ne yapabiliriz? Burada bir bakalım şimdi ikinin sadece tek sayı olarak ikinin olduğuna dikkat edelim. Şimdi ben ilk ikisini, yani iki adet terim topluyorum. İlk iki terimi toplarsam ne yapar? beş. Bak, tek sayı elde ettim. iki tane topladım, tek sayı elde ettim. İlk üçünü toplayalım. Yani üç adette, üç adet, yani tek sayıda terim toplarsam topladık, ne yaptı? on. Yani çift. Şimdi ilk dördünü toplayalım. İlk dördünü topluyorum. Ne yaptı? on yedi. Yani tek. Aa, o zaman şöyle bir şey oldu. Eğer çift adette terim toplarsam tek sayı, tek adette terim toplarsam çift sayı elde ediyorum. Bu tek çift tek çift diye gidiyor demek ki. E şimdi yirmi üç, ilk yirmi üç asal diyor. Yani tek adette sayı toplayacağım. Ben tek adette sayı toplayacağım için, tek adette terim toplayacağım için sonucumun ne olması lazım? Çift olması lazım. Tamam. Şimdi şıkları, çift sayıları arayacağım. Bir bakıyorum A şıkkında iki yüz otuz sekiz var. A bir de bakıyorum D şıkkında sekiz yüz yetmiş dört var. O burada bir şey daha düşünmemizi istiyor. Şimdi burada biz zaten ilk e, kaç tane on, on iki, on üç tanesini yazmıştık değil mi? Zaten şu yirmi üçe kadar yüz yapıyor. E, şuraya toplasan yüz küsür, iki yüz küsür yapıyor. Yani ilk on iki tanesi iki yüz küsür yapıyor. kırk bire kadar olanlar iki yüz küsür yapıyor. E daha on tane daha var bunun üstüne. Yani demek istediğim bu A şıkkındaki çok küçük kalıyor. Demek ki o zaman doğru cevabımız kim olacak? D şıkkındaki sekiz yüz yetmiş dört olacak ve hiç işlem yapmadan bu sorudan da böylece kurtulmuş olacağız. Doğru şıkkı işaretlemiş olacağız. Gerçekten bazen e, olayları ne kadar basit düşünmemiz gerektiğini öğreten çok güzel bir soru. E, diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, kolay gelsin arkadaşlar.